Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle güzel doğa videolarını gelmesini istiyorsanız abone olun. Bildirimleri açın. Paylaşın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın. Bu taraftan geldik Kayseri'ye doğru şöyle. Şimdi aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Haydi gidelim. Bak. Ha. Beğenmeyi, paylaşmayı, <clears throat> yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve emektarı çalıştırıyorum arkadaşlar. Oğlum hadi. Arkadaşlar şimdi çok yüksek bir rampa indiğimiz yer. Arkadaşlar teker sesini duyuyor musun? Oo. Kayıyor arkadaşlar. Çok dik rampaydı arkadaşlar.
Duyarsan ağlama canım sevgilim. Ben belki bir gün sevinerek gelirim. Bir gün ağlamadan. Arkadaşlar baraja gidiyoruz. Baraja da barajın alt tarafına arkadaşlar. Tarlalar görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yoktur mu dedi. Bir gün böylesine ağlamar mıydı? Seni kaderini çizdiler miydi? Gelip de yüzüme nasıl bakarsın? Postacılar mektubunu. Arkadaşlar şurası ana yol. Gerçi biraz önce inmiştik. Getirmez oldu. Gel de gör halimi canım. Bak neler oldu. Unutmuş gibisin canım sevgilim. <clears throat> Sonunda canlarımız alınmıyor mu? Ah, alınmıyor mu? Postacılar mektubunu getirmez oldu.
Lay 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 lom galiba gide gönül vermeler Tofaşına lay.
Oh. Şu benzini kapat ha. Arkadaşlar şurası şey meyvelik. Elma, armut falan arkadaşlar. Da motoru şuraya gölgenliğe mi koysaydım olur. Arkadaşlar barajı görüyorsunuz. Anahtarımızı alalım değil mi arkadaşlar? Ne lazım? <coughs> Şöyle biraz dolanak. Bakalım. Yoksa <coughs> aşağı <coughs> İyi, 14 dakika. Arkadaşlar civarı görüyor musunuz? Baraj. Sarımsaklı barajı arkadaşlar. Oh. Şurada su var mı lan?
Duvar arkadaşlar bu. Bakın arkadaşlar. Bayağı dolmuş ha. <coughs> Bakın arkadaşlar, bir tane daha su. Su buraya kadar çıkıyor. Arkadaşlar. Şu zemine kadar çıktığını gördüm. Aslında arkadaşlar şuraya gidecektik. İşte bundan her tarafa gidemiyor. Oo, arkadaşlar balık tutuyorlar. Arkadaşlar bir gün de şu dağa çıkacak. Oranın manzarası mükemmel. Hatta orada bir çay falan da içebiliriz arkadaşlar. Yalnız bu motorla, emektarla öyle her tarafa gidemiyor arkadaşlar. Çünkü <clears throat> tekne şöyle yüksekte oldu muydu motor kalkıyor hemen. Aşağı doğru insek mi yoksa alt şeyini mi az kalmış arkadaşlar şuraya da. Gerçi geçen <coughs> gezdiydik değil mi arkadaşlar? Şöyle size bakın arkadaşlar. Oo arkadaşlar şurada piknik yapılmaz da ne olur. Vay vay vay. Küfürdüt küfürdüt esiyor arkadaşlar. Bakın ağaçları. <clears throat> Oo. Şuraya geleceğim. Çekiyorum. Kaç dakika olmuş? Hı.
<coughs> Şuraya geleceğim. Güzel bir telli telli. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Bakın ağaçlar barajın üstünde. Burada balık tutuyorlar. Şöyle geniş bir çaptan. Ah ah. Öbür motor olsaydı şuraya da inerdik işte arkadaşlar. Onun ben bu huyunu seviyorum. Bu emektarın da huyunu seviyorum da işte böyle yollara gelmiyor arkadaşlar. Böyle yollara gelmiyor arkadaşlar. Ben şimdi <coughs> size nasıl bir tehlike olduğunu anlatacağım. Emektarın yanına gideyim arkadaşlar. Ama öbürüyle ta var suyun için, suyun yanına dur arkadaşlar. O da öyle işte. Bakın arkadaşlar. Buraya insek mi yoksa şu aşağı barajın bitimine bak. Gerçi burayı gördük değil mi arkadaşlar? Aha, size geniş çapta. Oo.
Aha arkadaşlar. Geçen şuradaydık işte arkadaşlar. Oradaydık. Şurada da kayık var. Arkadaşlar hadi bir şu şeye gidelim. Döşe gidelim. Döşün altını çekelim. Geniş çapta burayı gördük değil mi dostlar? <coughs> İnilmez ya. Burada emektarın yolu değil bura arkadaşlar. Şöyle etrafı da. <coughs> Arkadaşlar bir gün şu dağa çıkacağız. Şimdi arkadaşlar bakın size şu şekilde anlatayım. Şimdi şöyle durduk. Bakın şimdi arkadaşlar. Tekne sağda. Motor solda. Şimdi rampa olduğu zaman kalkıyor motor, tekne şöyle. Motor sola çekiyor. Sola çekince devrilme kapasitesi şey oluyor. Çünkü eğer ağırlık olmaz. Ağırlık olsa problem diye. Mesela misal şöyle diyeyim. Tekne şöyle çukurda olsa, motor şöyle yüksekte olsa bayağı bir arkadaşlar şöyle diyeyim, motor şöyle ya. Bakın şöyle eğildiğini gördüm yani elimde yani. Şöyle eğildiğini gördüm. Ondan dolayı bir tehlike yok. Ama sağa doğru. Sola doğru olursa motor şöyle arkadaşlar, tekne kalkıyor ya. Teknede ağırlık olması lazım. Yoksa motor ding devriliyor arkadaşlar. Onun için <clears throat> bu aslan parçası tehlikeli. Bakın arkadaşlar bir de şu önden anlatayım size. Şu anda motorun tekne solda, motor sağda. Sol kalktığı zaman motor kalkıyor. Tekne kalktığı zaman.
Arkadaşlar şey gidiyor. İşte böyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar tekne bu tarafa doğru yatarsa tehlike yok. Var da yok. Yani şöyle diyeyim bakın. Şimdi motor şöyle teknenin üstüne doğru, elime bakın arkadaşlar. Motor teknenin üstüne yattığı zaman problem yok. Var da yok. Ama bak şu şekilde yatıyor. Mesela misal gel kenar aynı bu şekilde oldu. Ama motor bu tarafa doğru şu şekilde olduğu zaman azıcık şey hemen tekne kalkıyor arkadaşlar, ağırlık olmazsa. O da tehlike yaratıyor arkadaşlar. Onun için bundan pek böyle şeyli yollara çıkamıyorum, gelemiyorum. Ama öbürü olsa aşağıya vur ya, aşağı vur. Gel şey diyorsan suyun şöyle kenarından git. İşte arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.